Pazartesiyken Maviş, Salıyken Maviş, Çarşambadayken, Perşembedeyken ve herkesin en sevdiği gün Cuma. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görüyorsunuz. Geç kalktık. <laughs> Maviş de sizlerden özür diliyor. Gerçi benden erken kalktı. Özür diliyoruz. <laughs> on birde kalkabildik de. Yarın dokuzda video atacaktım ama işte benim haylaz uyandırmadı beni. Ondan atamadım ama bugün söz üç video gelecek. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Mavişi görüyorsunuz, sinirlendi. Hani diyorum beni kerata uyandırmadı diye diyecek şimdi. Abla ben seni niye uyandırayım? Alarmı kapatan sensin. Arkadaşlar burada canlı ders olanlar da vardır diye düşünüyorum. O yüzden canlı dersten sonra da izleyebilirsiniz. Şu an ben karnımı aldığım için canlı derslere girmiyorum. Değil mi Maviş? Doğru mudur? Doğrudur diye. Maviş de yakında karne alacak arkadaşlar. Onun videosunu sizlerle beraber paylaşacağım. Yani bazen karnelerini yırtıyor iyi olmasına rağmen. Maviş e, bu aylarda sınavlara girecek arkadaşlar. Onlara ona bol şans dileyin. Tabii ne için girecek? E, işte yedinci sınıfı hazırlık sınavı biliyorsunuz, Maviş çok küçük ve altı yaşında. altı yaşında olduğu için altıncı sınıfta. Yani ben yedideyim. Neyse arkadaşlar. Bütün dediğimi unutalım şimdi. Maviş, e, yedinci sınıfa hazırlık yapacaksın. <laughs> Tipe bak. Arkadaşlar görüyorsunuz sabah sporunu yapıyor Maviş. Onda da ayrı bir video çekeceğim ama şu an size sabah sporunu gösteriyorum. Bizim Maviş böyle işte. Sabah sporunu böyle yapıyor değil mi Maviş? Maviş sanki düşeceğim mübarek ne tutunuyorsun? <laughs> Arkadaşlar karanlık oldu maalesef. Sıkıntı oldu yani. Evet arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Ama mutlaka on dakikalık bir video yapmayı düşünüyoruz. Değil mi Maviş? Hadi arkadaşlar görüşürüz de kapatalım. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın.